Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuzenle, mal kuzenle son, her zamanki gibi Beypazarı soda bekliyoruz.
Şizofren insan. Ya babaannen gene devirecek.
<laughs> Bir, iki, üç, hadi başlayalım.
Gel. Geğirmeme challenge.
Tamam.
Ucunda.
Benimki de. Gop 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 gop. Senin kafan.
Bitiren geğirebilir.
Ucu ucunda.
Bir dakika arkadaşlar.
Senin kafan.
Ay ses duyuldu mu ya beyler?
Aa.
Aa karnım ağrıdı lan.
Aa.
Ya önceden hep sen bitirdin. Önce artık ben bitiriyorum lan.
Ama geğirme kısmı benim. Bir lavaboya gideyim.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Aa.
Elhamdülillah.
Midem bulandı lan.
Oy. Oha! Oy.
Elhamdülillah. Arkadaşlar bir son eklemenin sonuna geliyoruz.
Reklam yap.
Ve görüşürüz.